Ben Abdullah Talayhan, on iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde bir yerden düşme sonucu leğen kemiğimi kırdım. Sağ bacağımın leğen kemiği. Oradaki dostlarımız sağ olsun bizi hızlı bir şekilde Mardin Park Hastanesi'ne ulaştırdılar ve ilk müdahalemi Yılmaz Tutak hocamız yaptı. Ortopedi ve travmatoloji doktoru. Sağ olsun ilk hayati riskimizi ortadan kaldırdı ve birkaç günlük süre içerisinde kan değerlerimizi toparlamasına yardımcı oldu. İkinci müdahalede e, Diyarbakır'da bulundular. Ondan sonra e, tedavimi ben burada e, görmeye devam ediyorum. Yılmaz hocamıza ve ekibine ve bütün hastane çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Allah'a şükürler olsun. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bundan sonra da ve güzel bir şekilde yürüyeceğiz inşallah.